Bugün birlikte operanın, hatta klasik müzik tarihinin en korkunç geleneğini inceleyeceğiz: Castratolar. Klasik müziğin en büyük ayrıştırıcı yanı polifonidir. Genelde Doğu geleneklerine baktığımızda monofoninin hakim olduğunu görürüz. Yani tek bir melodik satır vardır ve bu melodi çok daha gelişmiştir. Örneğin Batı müziği bir oktavı 12 parçaya bölerken Doğu geleneklerine baktığımızda komalar aracılığıyla aslında bir oktavın daha fazla parçaya bölündüğünü görürüz. Daha fazla name vardır, daha fazla doğaçlamaya yer vardır. Batı müziği ise armonik olarak gelişmiştir. Polifoni neydi? Birden fazla sesin aynı anda söylenmesi ve bunların armonik bir yapı oluşturması. Yani biz polifoni deyince şu kısımları aklımıza getirmeliyiz. Soprano, alto, tenor ve bas. Polifoni dediğimizde 4 tane parttan bahsettik. Soprano, alto, kadın sesi, tenor, bas, erkek sesi. Bu en inceden en kalına doğru bir sıralama. Polifoni ilk başta kilise müziğinde ortaya çıktı ve kiliselerde kadınların şarkı söylemesi maalesef ki yasaktı. Bu nedenle soprano sesine bir alternatif bulmak gerekiyordu. Çünkü alto, tenor ve bas sesleri göğüs sesini kullanan erkekler tarafından söylenebiliyordu. Fakat soprano sesi çok ince kalıyordu erkek sesi için. Bunun için iki tane çözüm üretilmiş zamanında. Bir tanesi oğlan çocuklarını kullanmak kilisede. Çünkü biliyorsunuz ki ergenlikten önceki erkek sesi de oldukça incedir. Fakat bu sesleri eğitmek çok zor ve eğittiğimiz ses aslında birkaç yıl sonra buluğ çağında tekrar bozulmaya başlıyor. İkinci seçeneğimiz ise erkeklerin falsetto tekniğini kullanarak ince ses çıkarması. Falsetto tekniği de şu: göğüs sesiniz yerine kafa sesinizi kullanıyorsunuz ve bu şekilde sopranonun çıktığı yerlere kadar incelebiliyor sesiniz. Bu teknikle ilgili sorun neydi? Falsetto tekniğinde, yani kafa sesinizi kullandığınızda sesiniz daha güçsüz ve çok daha yapay bir ses olarak duyuluyor. Bu nedenle de soprano kısmına bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Peki neydi bu çözüm? Çözüm maalesef ki castrato geleneği. Bu gelenek neredeyse tamamen İtalya'ya özgü bir gelenek. Fakat biz ilk castrato'nun 1550 ila 60 yılları arasında İspanya'dan İtalya'ya getirildiğini biliyoruz. Peki nedir bu castrato? Castratolar erkek çocukların ergenliğe ulaşmadan önce hadım edilmesiyle elde ediliyordu. Böylece sesleri ince kalıyor fakat ses teknikleri gelişebiliyordu. Fakat sadece bu da değil. Castratoların büyüme hormonları etkilendiği için vücut yapıları da normalden farklı oluyordu. Çok daha uzun boylu oluyorlar, uzuvları normalden daha uzun oluyor, göğüs kafesleri çok daha geniş oluyordu. Tüyleri çıkmıyor ve tabii ki çocuk sahibi olamıyorlardı.
Bazı kastratoların kadınlarla birlikte olabildikleri belirtilmiş. Hem vücut yapıları hem de yoğun eğitimleri sayesinde kastratoların nefes kapasitesi inanılmaz yüksek oluyordu. Ses telleri de çocuk boyutunda kaldığı için çok esnek bir yapıya sahip oluyordu. Bu da barok dönemde meşhur olan ince, uzun ve süslemeli pasajların ustası yaptı onları. Kastratoların hiçbir erkek ya da kadın çocukta olmayan meleksi bir sese sahip oldukları söylenir. Ne yazık ki günümüzde gerçek bir castrato sesini duyabileceğimiz bir kayıt mevcut değil. İlk castratoya 1550 civarında rastlıyoruz. Önce kilise müziğinde kullanıldılar fakat 1600'lü yıllarda operanın ortaya çıkmasıyla birlikte operaya geçiş yaptılar ve castrato çağı başladı. İlk başta ufak tefek kadın rollerde rol aldılar. Fakat sesleri o kadar kuvvetli, o kadar güçlüydü ki ilk operalardaki ufak kadın rolleri yerine artık primo uomo dediğimiz erkek başroller kastratolar tarafından oynanıyordu. Sesleri öyle büyüleyiciydi ki yeni bir operanın castrato rolü olmadan meşhur olması artık imkansızdı. İtalya zaten tüm Avrupa'da opera geleneğiyle ün salmıştı. Bu sayede Farinelli, Senesino, Pacchierotti gibi ünlü kastratolar da tüm Avrupa'da meşhur oldular. En ünlü castrato rollerini ise Handel yazmıştır. Kastratoların hadım olduktan sonra inanılmaz yoğun bir eğitim serüveni başlıyordu. Size şimdi bir günün özetinden bahsedeceğim ama kopya çekmem gerekiyor birazcık. Günün planı şu şekilde. 1 saat zor ve efor gerektiren eserlerin çalışılması, 1 saat tril çalışması, 1 saat pasaj çalışması, 1 saat edebiyat çalışması, 1 saat hoca ile birlikte ayna karşısında arya icrası ki arya söylerken yüz ifadeleri kötü bir halde olmasın. Bu kısım öğleden önce, öğleden sonra ise yarım saat müzik teorisi, yarım saat kontrpuan, 1 saat dikte, 1 saat edebiyat ve günün geri kalanında klavsen ve besteleme çalışmaları. Eğer müzikal bir yeteneğin varsa kastratolar ergenliğine ulaşmadan inanılmaz bir ses tekniği, çok geniş bir nefes kapasitesi, çok güzel, hiç kimsede bulunmayan bir ses tınısı ve meleksi ve büyülü şekilde tanımlanmış ses rengine sahip oluyorlardı. Tabii ki birçok castrato da opera evlerine kabul edilmiyordu çünkü müzikal yetenekleri yeterli değildi. Fakir aileler için bir umut olmuştu castrato. Bir gün çocukları ünlü bir castrato olur diye çocuklar müzikal yeteneklerinden emin olunmadan hadım ediliyordu.
Üstelik bu işlem yasal da olmadığından hijyenik olmayan koşullarda kaçak olarak gerçekleştiriliyordu. Çocuk önce opium ile uyutuluyor. Sonrasında ki opiumun dozu çoğu zaman ayarlanamıyordu. Sonrasında testisleri bozulana kadar sıkılıyor ya da cerrahi bir müdahaleyle alınıyordu. Bu uğurda bir sürü oğlan çocuğu ya hayatını kaybetti ya da sakat kaldı. Sakat kalmasa bile hadım edilen çocuğun müzikal yeteneğinden emin olunmadığı için bir sosyal hayatlarının da olması mümkün değildi eğer castrato olarak seçilmezlerse. Aileler bir ekmek bulma, ünlü castrato olma ümidiyle çocukların rızası olmadan onları hadım ediyordu. Castratolar messa di voce tekniğiyle ünlüydüler. Bu da şu demek: aynı notaya pianissimo yani çok sessiz başlayıp crescendo ile yükselip forte'ye yani çok güçlüye ulaşıp sonrasında tekrar decrescendo ile pianissimo'ya dönmek. Bu çok fazla efor, diyafram gücü ve kuvvet istiyor. Çünkü sanıldığının aksine bir notayı pianissimo yani sessiz seslendirmek güçlü yani forte söylemekten çok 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 daha zor ve çok daha efor ve diyafram gücü isteyen bir şeydir. Castratolar bu teknikleriyle ünlüydüler. En ünlü castrato Farinelli sahne ismiyle bilinen Carlo Broschi oldu. Filmi de yapıldı, belki izlemişsinizdir. Tabii ki hadım edilmek yasal olmadığından bu işlemin yapılabilmesi için medikal bir sebep uydurmak gerekiyordu. Farinelli'nin durumunda bu attan düşmek oldu. Farinelli'nin sesi o kadar büyülü ve efsaneymiş ki İspanya Kraliçesi Elisabetta Farnese depresyonda olan 5. Philip Kralı için Farinelli'nin sesinin iyi geleceğini düşünmüş ve Farinelli'yi saraya davet etmiş. Sarayda güçlenen ve şövalye unvanını alan Farinelli soylu sınıfına girmiş oldu. Garip görünüşleri ve sosyal hayatta bir yere sahip olmamaları nedeniyle kastratolar çok fazla dalga ve zorbalığa da maruz kaldılar. Özellikle popülerlikleri düşmeye başladıkça onlara karşı olan nefret de artmaya başladı. Onları homoseksüelliğe özendirici bir öğe olarak görmeye başladılar. Kilisenin tutumuna bakacak olursak, İlk olarak çocuk sahibi olamayacakları için 1587'de evlenmeleri yasaklandı. Sonrasında 1748'de vücut parçalarının kesilmesi medikal bir sebep olmadıkça yasaklandı. 19. yüzyıla geldiğimizde operada artık popüler stil değişmişti. Kadınların sahne yasağı kalkmıştı. Bu nedenle de kastratoların popülerliği oldukça düşmüştü. En son castrato rolü 1824'te yazıldı. 1903'te Vatikan castrato geleneğini yasakladı. Alessandro Moreschi son castrato idi ve 1922'deki ölümüyle birlikte bu geleneğe son verilmiş oldu.
Bizim elimizde Castrato'ya ait tek kayıt Moreschi'nin kaydı. Fakat bu kayıt alınırken kendisi epeyce yaşlıydı ve kayıt kalitesi de oldukça düşük. O nedenle bu kayıt bugün sadece bize bir castrato geleneğine dair izlenim verebiliyor. Fakat yine de bu eşsiz sesin ne kadar tınılı, büyülü ve etkileyici olduğunu anlamamız için bir işaret. Gelin birlikte dinleyelim. Castrato geleneğinin bitmesiyle birlikte castrato için özel yazılan roller günümüzde iki şekilde seslendirilebiliyor. Bir, erkek kılığına giren sopranolar tarafından.
Empio dirò tu sei, togliti agli occhi miei, sei tutto crudeltà, sei tutto crudeltà. Ah, sei tutto crudeltà.
İki, counter tenorlar tarafından.
Empio dirò tu sei, togliti agli occhi miei, sei tutto crudeltà, sei tutto crudeltà. Ah, sei tutto crudeltà.
Counter tenorlar için ne demiştik? Falsetto tekniğini kullanarak soprano kadar ince ses çıkarabilen erkekler. Fakat counter tenorlar o kadar nadiren bulunuyor ki genelde bu rolleri sopranolar üstlenmiş durumda. Eğer bir opera Seria'ya gidiyorsanız ve erkek kılığında bir kadın görüyorsanız bunun sebebi o rolün aslında castrato için yazılmasıdır. Bugün birlikte operanın en karanlık yüzünü ele almış olduk. Gerçekten bu sanat için yapılan bu büyük fedakarlık beni çok derinden etkiliyor. Bugün yaşadığımız dünyada istediğimiz her efekti elektronik olarak elde edebiliyoruz. O yüzden bu fedakarlığı anlamak bizim için belki ekstra zor. Fakat en azından birlikte bu fedakarlığa, bu geleneğe bir şapka çıkarmış olduk. Bu videonun kapanışı diğer videolarımdan birazcık farklı olacak. Çünkü bu ay benim ve ailem için çok zor bir aydı. Çünkü kedimiz Reçel'i kaybettik. O nedenle ben bu videoyu Reçel'e ve ona çok iyi bakan anneme ithaf etmek istiyorum. Hoşça kalın.